Rüyalar insanoğlu için asırlar boyu büyük bir merak konusu olagelmiş ve çoğu zaman gün içinde yaşanan olayların bilinç üstüne çıkması olarak değerlendirilmiş. Ben de karantina sürecinin üzerimdeki etkisini daha iyi anlayabilmek ve yaşadıklarımı uykumda nasıl harmanladığımı görmek için rüyalarıma yöneldim. Bu rüyalarımı sizlerle de paylaşmak istiyorum. Karantinanın ilk haftasında rüyamda okulumun kütüphane kantinindeydim. Etrafımda tanımadığım pek çok insan vardı ve ben koronavirüsün her an bulaşabileceği endişesiyle tedirgindim. Ancak çevremdekiler sanki böyle bir tehdit yokmuş gibi hareket ediyorlardı. Yemeğimi almaya giderken bir kadının diğer bir kadına hakaretlerini duydum ve dayanamayıp hemen müdahalede bulundum. Ne söylediğimi hatırlamıyorum ama ağır sözler söylemiş olmalıyım ki kantinde bağıran kadın tarafından feci şekilde hırpalandım. Mevcut düzeni bozduğum için cezalandırıldığımı düşünüp hiç karşılık vermedim. Bu rüya pandemi sürecine ilişkin endişelerimi, medyada çıkan haberler ve görsellerle de tetiklenen korkularımı, tedbirli davranmadığımda başıma kötü şeyler geleceğine ilişkin düşüncelerimi ortaya koyuyordu. Korona korkusunun kabusa dönüşüp beni nasıl savunmasız bıraktığına da rüyamda şahitlik ettim. İskoç kaşif Livingstone, "Düşler ücretsiz tedavi merkezleridir. Ancak onlardan sadece geceleri randevu alabilirsiniz," demiş. Karantinadan birkaç gün önce bazı arkadaşlarımla ilişkilerimde sorunlar baş göstermişti. Ve ben yalnız başıma kalma isteğini taşıyor fakat bu isteğimi bir türlü gerçekleştiremiyordum. Karantinanın 3. haftasında tam da virüs korkularının hafiflediğini düşündüğüm ya da daha fazla bastırdığım bir dönemde rüyamda sıkıntı yaşadığım bu arkadaşlarımla yüzleştim. Şikayetlerimi, üzüntülerimi yüzlerine karşı bir çırpıda söyledim. Rüyam belki 3-5 saniye sürdü ama ben uyandığımda sanki saatlerce konuşmuş ve anlaşılmış gibi rahat ve hafiflemiş hissediyordum. Karantinada bir ay biterken rüyalarım ya da rüyalarımdan hatırladıklarım fotoğraf karelerini anımsatan görüntülerden ibaretti.
Denizin berrak sularına daldığımı, çimler üzerinde arkadaşlarla sohbet edip gülüştüğümüzü gösteren, yani kaygı ve korkulardan uzak iç rahatlatıcı görüntüler. İnsan bazen gerçek olmasını istediklerini rüyalarına taşırmış. Ben de evden çıkamamanın, kısıtlanmanın sıkıntısını üzerimden atmak için güzel bir rüya sipariş vermiş olabilirim. Montaigne rüyalar hakkında şöyle söylemiş. Hayatlarımızı bir rüyayla karıştıranlar haklıymış. Uyanık uyuyor ve uykuda uyanıyormuşuz. Bugün karantinada 51. günüm. Sigara gibi ihtiyaçlarımı almaya en yakındaki bakkala gitmek dışında evden çıkmıyorum. Ve ne tesadüftür ki artık rüyalarımda kendimi evden başka bir yerde ya da yanımda arkadaşlarımla göremiyorum. Evet, hayattayım, yaşıyorum ama yaşadığımı tam anlamıyla hissedemiyorum. Ve daha çok düşünmeye başlıyorum. Karantinanın zor bir süreç olduğu muhakkak. Ama belki de içimize yönelip hayata dair farkındalığımızı arttırarak bizi yarınlara ve renkli rüyalara hazırlıyor.